Merhaba çocuklar. Şimdi nereden devam ediyoruz? En son ne işlemiştik sizinle? Doğrular ve açıları işlemiştik. Ee, biraz soru çözmüştük falan. Şimdi ne yapacağız? İlk önce tekrar edelim. Hem uzun zaman oldu, biraz pekiştirmiş olursunuz. Sonra bol bol soru çözerek pekiştiririz. Şimdi ne vardı? Yöndeş açılarla başlamıştık. Yöndeş açıların ölçüleri her zaman birbirine ne idi? Eşit idi. Şimdi bakıyorum. Mesela dedim ki burası iki tane paralel doğru var ve onları kesen bir doğru var değil mi? M, N, P, R dedim. Şu açı M, N, P ve R dedim. Şimdi buraya da K, L, S, T diyelim. Baktığım zaman yöndeş olan açılar hangileri? Hemen onları gösteriyorum. Şu K açısıyla M açısı birbiriyle yöndeş. Yani ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Mesela L ile N açıları da yine aynı şekilde ne? Yöndeş açılar ve yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşit. O zaman P açısıyla ne açısı oluyor artık? S açısı da birbiriyle yöndeş, yani eşit. Son olarak R ve T yine aynı şekilde yöndeş olduğu için birbirine eşit. Sonra iç ters açıları öğrenmiştik. İç ters açılar şimdi paralel iki doğrunun iç kısmında kalan açılar değil mi? M olsun, N olsun, P olsun, R olsun. Böyle isimlendirdik. Şimdi bu A B doğrusuyla C D doğrusu birbirine paralel ve iki paralelin arasında kalan açılarda iç ters açılar dediğim zaman hemen çapraz yap. Ne olacak burada? İç ters açılarda yine birbirine ne olacak? Ölçüleri eşit olmak zorunda. Baktığım zaman o zaman iç tersten M ve R açısı birbirine eşit. P ve N açısı yine birbirine eşit olmak zorunda. Ha, paralel doğrular arasında nasıl bir e, kuralım vardı benim? Z kuralı dediğim bir şey öğrenmiştik. Z kuralı neydi? İki paralel doğruda mesela şöyle ne yapıyordun? Z yapıyordun değil mi? E, Z yaptığım zaman nasıl gösterelim? Şimdi paralel iki doğruda Z yaptığım zaman bu açıyla bu açı birbirine eşit olmak zorunda oluyor. Yani M ve R birbirine eşit. Zaten ben de onu bulmadım mı? İç tersten buldum. Yani bu aslında iç terslerin eşit olması nereden geliyor? Z kuralından değil mi? Şimdi bu örneğe bakalım. A C D F'ye paralelmiş. A C doğrusu ile D F doğrusu birbirine paralel mi? Neyi istiyor benden ona bakalım. D E B açısını istiyor. D E B açısı, yani şu açı mı? Evet, ben bu açıyı nasıl bulurum? Güzel. Şuradan bulabilirim.
Neyi biliyorum? Ee, şurayı bulur musun? Bulursun. Nereden bulursun? Bu, bu doğru değil mi? Peki bir doğrunun açısı kaç dereceydi? Hiçbir zaman unutmuyorsun. yüz seksen derece. O zaman buraya ne kalır? yüz on ise yetmiş derece kaldı mı? Peki yetmiş derece ise ben burada Z kuralı yaptım. Z kuralı yaparsam o zaman burası da yetmiş derece mi? Evet. Güzel. Peki bu da bir doğru değil miydi? E, doğrunun açısı yüz seksen dereceydi. O zaman şuraya ne kalıyor? yüz on derece. Yani senden istediği D E B açısı kaç dereceymiş? yüz on derece olarak bulduk. Z kuralını ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Şimdi şu örneğe bakıyorum. Burada A C D F'ye neymiş? Yine paralel. Güzel. B E F açısını mı istiyor? B E F açısı şu açımız zaten belli. Eğer bunlar paralelse hemen bir Z yaparım. Hop, burası da ne oldu? altmış derece olarak bulundu senden istediği açı. Geçiyoruz şimdi. Bakalım dış ters açıları. Bunu da gördük değil mi? Hatırlıyorsunuzdur belki. A C D F'ye paralel. Bu sefer de paralel iki doğrunun dış kısmında kalanları vermiş. Mesela ben buna K dedim, buna L dedim, buna da M, buna da N dedim. Dış ters açılar yine çapraz olarak bakıyorum. Dış ters. O zaman M ile L ne olmak zorunda? Birbirine eşit. Çünkü dış ters açılar birbirine eşittir. Sonra da K ile N için birbirine eşittir diyebilirim. Mesela bu soruda dış ters açılardan yararlanarak çözüm yapalım. Ne diyelim? Baktım şimdi buraya. A B C D'ye paralel, benden istediği A E F açısı X mi? Ben bunu bulmamın iki tane yolu var. Biri ne? Hemen şöyle diyebilirim. Doğrunun açısı kaç dereceydi? yüz seksen derece. Burası yüz yirmi beş ise buraya ne kaldı? elli beş mi? Şimdi burası elli beş derece ise Z kuralı yaparsam, şöyle Z yaparsam X'i hemen elli beş derece olarak bulurum değil mi? E peki şöyle de diyebilir miydim? Dış ters açılardan yararlanarak terslerini bulup oradan da bulabilirdim. Ya da neyi biliyorsun? Eğer paralel iki doğru varsa şöyle yapıyordum, kesen. Diyelim ki şu açıyla bu açı birbirini neye tamamlamak zorunda? Tabii bunlar birbirine paralelse. Burası alfa olsun, burası beta olarak adlandıralım. Eğer bu doğrular birbirine paralelse alfa artı beta her zaman yüz seksen derece olmak zorunda. Bunu da görmüştük, hatırlarsınız. Mesela o zaman şöyle baktım. Eğer bu iki doğru birbirine paralelse şu ikisi birbirine neye tamamlayacak? yüz seksen. O zaman yüz yirmi beş ise yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarıp neyi bulabilirsin? X'i bulabilirsin. O da ne oldu zaten? elli beş derece olarak bulundu. Şimdi önemli olanlardan biri de neydi? M kuralıydı. M kuralı nasıl Oluyordu. Mesela iki tane paralel doğru var. M ve N doğruları birbirine paralelken içeride bir M mi var? Evet. Eğer M'yi görüyorsan kuralın şuydu. Şu aynı tarafa bakan A ile B'nin toplamı diğer tarafa bakanların toplamına eşit. Diğer tarafta sadece C var. O yüzden A artı B eşittir C oluyordu. Bunu da unutmuyorsun. Geldik şimdi şu soruya bakıyoruz. Bu soruda ne yapalım? A C D F'ye paralelmiş. A C doğrusu D F doğrusuna paralelse senden neyi istiyor? Bakalım. L E F. L E F dediği yer şu kısım mı? Şurayı istiyor değil mi? E ben bunu bulurum. Nereden bulursun? İç ters açı değil mi zaten bunlar? İç, dış ters açılar değil mi? Dıştaki açılar neydi? Bunlar dıştaki açılar ve şuradaki açılar. E dışta ters olanlar neydi? Birbirine eşitti. O zaman bu açıyla bu açı dış ters olduğu için senden istediği de ne olmuş olacak? Dış ters açılar eşit olduğundan dolayı yüz yirmi derece olarak bulundu. Geldik şimdi bir tane örneğimiz var. Burada hangisini kullanacağız? M kuralını kullanacağım. Neden M kuralı? Çünkü içeride ne var? Bir tane M var. Şimdi M kuralına paralellik varsa M kuralı geçerliydi. Yani bu tarafa bakanlar diğer tarafa bakanlara eşitti. Bu tarafa bakanlar neler? kırk beş artı elli beş eşit olmalı x'e. O zaman kırk beş ile elli beşi topladık. yüz eşittir x, yani x kaç dereceymiş? yüz derece olarak bulundu.